Tanrı'ya her sabah söylemen gereken beş güçlü söz olduğunu biliyor muydun? Gün telaşına kapılmadan önce sana hayat veren ona birkaç dakika ayır. bir. Teşekkür ederim Rab bu yeni gün için. Mezmurlar yüz sekiz yirmi dört der ki, Rabbin yarattığı gündür bu. Sevinçle coşalım, sevinelim. Her gün doğumu Tanrı'nın seninle henüz işi bitmediğini hatırlatır. Şükranla başla. iki. Yollarında bana rehberlik et Rab. Süleyman'ın Özdeyişleri üç altı şöyle der. Yaptığın her işte Rabbi an. O senin yolunu düze çıkarır. Adımlarını yönlendirmesini, yüreğini kendi isteğiyle uyumlu kılmasını iste. üç. Rab, bugünün zorlukları için bana güç ver. Filipililer dört on üç der ki, beni güçlendiren Mesih sayesinde her şeyi yapabilirim. Tanrı'nın gücüyle hiçbir engel seni yenemez. dört. Beni senin huzurun ve sevincinle doldur. Romalılar on beş on üç şöyle der. Umut kaynağı olan Tanrı, kutsal ruhun gücüyle umutla dolup taşmanız için iman yaşamınızda sizleri tam bir sevinç ve esenlikle doldursun. Onun huzuru yüreğini sakinleştirir, sevinci gününü aydınlatır. beş. Başkalarını senin beni sevdiğin gibi sevmeme yardım et. Yuhanna on üç otuz dört der ki, birbirinizi benim sizi sevdiğim gibi sevin. Hızla affeden, derinden seven bir yürek için dua et. Güne bu beş duayla başlarsan barış, güç ve amaçla yürürsün. Eğer bu mesaj yüreğine dokunduysa amin yaz ve bu duayı bir başkasının sabahını da bereketlesin.